Annem. <laughs> Annem dedi ki hadi pazara gidelim video çekelim.
Ha, evet evet alıştım, bir kere yapmıştık ya.
Evet seviyor.
<laughs>
Pazara gelmeyi de seviyor, videoyu da seviyor.
Aynen.
E hadi dolaşalım o zaman.
Pazarı seviyorum.
Neler alacağız?
Sebze, meyve, kuru yemiş.
Ben kıyafet bakacağım.
Ha. E bakarız.
Şuradan girelim. Eskiden buralarda yoktu bir şey. Buralara kadar bir şeyler atmışlar. Bence çer çöp.
İkinci el olabilir buralar.
İkinci el ne demek? Ha, ev, evden mi getiriyorlar?
İkinci el ne demek? E, evden ya da alıyorlar başkasından, giyilmiş, kullanılmış. Ben bilmiyorum, buralar öyle galiba.
Pazarda öyle mi?
Hayır, bu sadece bu kesim. Modası geçmişler, kullanılmış,
Anne. Aa, gerçekten de öyle.
demode,
Bak kullanılmış bunlar.
demode.
Evet.
E, ne yapsınlar alamayanlar?
Doğru.
Ne kalabalık ha?
Ye, ye. Çok kalabalık ve sıcak.
Bu saat olduğu halde.
Evet, saat akşamüstü yedi.
Aa, hayret bir şey.
Evet, kıyafet bölümünden girdik bakalım. Eskiden vardı hakikaten. Eskiden dediğimde ne kadar eski? Çok eskiden vardı.
Ama işte ha, var.
Bakalım var mı yine bir şeyler?
Yani Bostanlı Pazarı'na başka yerlerden de geliyorlar.
Nerelerden geliyorlar anne?
Mesela, mesela Güzel Yalı'dan.
Mesela şöyle bir küpe. Yakıştı mı annem?
Senin renklerin var orada, çok güzel.
Alalım bunu o zaman. Çelikten önce bu varmış. Rodium. Öyle diyor teyzem.
Çok kaliteli, güzel.
Aldığım gibi taktım.
Çok güzel, güle güle kullan. Bayıldım ben.
Teşekkür ederim. Bayılmış. Anne ben pazarda çok yoruluyorum.
Ben de tam aksine. Çünkü almam gereken şeyler var.
Anne bak donlar var, istiyor musun?
<laughs>
Bugün, ee, bugün değil mi?
Yok.
Tamam.
Var var benim işte.
Denize girebilirsin dedi. Çelik onlar dedi. İnanayım mı? Çocuklar için yok değil mi?
Ayna yok mu ayna? Ayna yok.
Bak anneanne donu alalım biraz.
Hiç de anneanne donu değil o.
<laughs> Niye değil? Ama pentiymiş.
Tabii penti.
Var. Tabii penti.
Güzel yumuşacık kumaşları.
Gibi gibi. Lazer kesim. Of buradan da kendi bedenini bulmak çok uzun sürüyor ya. Vallahi yoruluyorum. Bak şimdiden yoruldum.
Yorulmadan hiçbir şey olmaz.
Ay bunlar da yanlış kalıplar. Yorulmadan çok şey olur.
O zaman göz kararıyla al.
Tamam. Göz kararı yaptım. Alamadım. Eskiden çok kıyafet olurdu. Ben hiç göremedim.
Bakarız, belki o taraflarda vardır. Ya kısmı belki
Bakacağım. Yine takılardayız. Ay geleli daha yirmi dakika oldu. Çok yoruldum. Ben herhalde kaçacağım birazdan, anneme devredeceğim. Şöyle bir fiyatlara bakayım dedim. Ne ne kadar? Bu ne? Börülce mi? Taze kadın da olabilir. Taze fasulye de <laughs> Taze kadın. altmış. Tarla yerli biber. Yazmıyor. Bamya seksen. Bakalım size biraz daha. Barbun yetmiş beş. Fiyatlar bu. Anne neler alıyorsun?
İşte şeftaliyle şu taze fındık diyor.
Taze fındık. Bu da yeni çıktı. Hadi bakalım.
Göstereyim bir dakika.
Hadi göster.
Ha? Süt fındık.
Hmm. Sevdin sen bunu.
Çok sevdim. Bu patlıcanın cinsi ne?
Bunlar Manisa patlıcanı olur.
Manisa.
Baya Manisa beyaz olur, güzel olur.
Burası? Burası?
Ha.
Bunlar da torbalı.
Ha?
Torba.
Torbalı tarım.
Torbalı.
Tepeköy torbalı.
Hangisi lezzetli olur?
O da güzel olur, bu da güzel olur. Bu daha güzel olur. Bunu, bunu daha çok tercih ediyor.
Bu daha güzel olurmuş.
Güzel oluyormuş. Hem bakmış oluruz tadına.
E hadi al bakalım. Bu da karnıyarıkmış. Türlü türlü mantar göstereyim mi? Ben korkarım yalnız bunları yemeye. Ya zehirlenirsek? Hmm. Oo, deneyebilirsin bile diyor ve teyzem denedi. Size denk gelirsem Ege otları göstereyim biraz. Hadi bakalım. Akın oldu burası. İzdiham oldu. Annem de araya giriyor. Canını kurtar annem. Annem buradayım. Buradayım. Bak buradayım.
Tamam da sorayım bakayım.
Anne sana diyorum buradayım. Ha. Canını kurtar ha. İzdiham var.
Ay bugün çok kalabalık bu saatlerde halbuki hiç ben geliyorum bomboş oluyor.
Hadi bakalım. Ne alırsan on lira.
Marullar da on lira.
Duydun mu?
Ha?
Ne dedi?
Marul on lira, dört tane yeşillik on lira.
Aa, iyi o zaman. İyiymiş. Ben bunları seviyorum annem.
Minik minik. Minik minik değil mi?
Evet.
Evet. Tamam alalım. Tam senin sevdiğin gibi bak minnacık.
Ne, yine nereden aldın?
Manavdan aldım.
Kaça?
otuz beş.
Burada?
Burada on beş.
İyi.
Bak taze.
Allah. Anne. Anne. Dikkat et. İçine giriyor. Size biraz fiyat göstereyim. Oo, kredi kartı geçerliymiş. Ben pazara gelmediğim için hiç bilmiyorum. Demek ki burada da geçiyor. <laughs> Çok acıktım. Şuradan bir şey içeyim bari. Tamam. Şeker var mı içinde? Hadi bakalım. Deneyeceğim. Kandırıldım mı?
Emin değilim. Çok anlamıyorum ama şeker yok gibi ya. Güzel. Ay benim kansızlığım da var. Ağız yaralarım da oluyor. Acaba kansızlığım olduğu için mi ağız yaralarım oluyor? Birebirmiş, göreceğiz.
Ne dedi? Katır kutur çamı gibi dedim maydanozlar.
Ne o? Bu asılmış.
Ata tohumu diyor.
Ata tohumu diyor.
Evet, ben özellikle bulmaya çalışıyorum.
Anne.
Bunlar yeni mahsul.
Nereden biliyor? Efendim?
Yeni çıktı, yeni çıktı.
Nereden? İki, iki tel marul aldı oradan.
Bak iki tane koydum.
Normal bamya yüz lira dediler. Neymiş bu?
Bu bayağı bir on santim, on iki santim var bamya. on liraymış. Ama nedir, hormonlu gibi bir şey.
Allah Allah. Senin günün oldu bugün.
Ay evet, vallahi teşekkür ederim benimle dolaştın. Sağ ol, var ol.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Sağ ol, var ol. Ben şimdi bardacık, barda çıkarıyorum.
Sen de annem. Bardacık da bardacık. Burada bir şeyler varmış. otuz, otuz, o değil, başka bir şey. Buranın da annemlerin arasındaki şeyi bu. İncir fiyatı ne kadardı? Şöyle anlat bakayım.
Manavda iki yüz T L'den aldım. Buralarda yetmiş seksen.
Nereye gitsek pazarsa konu, konu bu.
Konu bu.
Bardacık kaç, bardacık kaç. Sor bakalım kaçmış burada.
Bardacık ne kadar?
Çok güzel al, altmış lira.
Ne kadar?
altmış lira.
Size elli olur efendim, al.
Bize elli.
Al.
<laughs> Beğendin mi?
Size elli olur efendim. İyi, tadına bak.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Fena değil gibi. Artık birkaç tane fire verir. Göz alacak.
<laughs> Bu ne yahu?
Ama bizi Instagram'da etiketlersen bak reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Tamam.
Faydası olur, zarar olmaz.
<laughs> Muazzam.
Etiketle gel.
Gıda mühendisi olacağım bir de ilk defa bazı şeyleri ilk defa görüyorum. Ata tohumu reçeli turşusu olurmuş.
İnfluencer geldi sergimize.
Patlıcana bak.
Influencer. Abla bunu böyle kabuğunu bölmeden, soymadan bu şekil yemeğini yapalım.
Evet. Direkt yemeği.
Yemeği.
Yemeği. Ay iyi güzel.
Bunları zeytinyağında biraz öldüreceksin. Ondan sonra kıymalı bir domates, bir harç hazırlayacaksın. Kapat üstüne, az su, sür fırına.
Ta- hadi tarif de geldi. <laughs> Hadi al, az, al da deneyelim.
O yüzden.
Yarım kilo alayım.
Tamam, hemen yardımcı olacağım.
Annem öğrendin mi yapımını?
Öğrendim öğrendim.
Neymiş?
Önce yağda öldüreceğiz. Diğer tarafta e, soğan, domates, biber halledip kıymada dedim acık demedi.
Tamam. Sen koy.
Demedi, ben koyayım.
Sonra?
Üzerine öyle kapatıp onunla biraz pişireceğiz yani.
Sonra?
Ondan sonra fırına.
Aferin. <laughs> Bunların toplaması zormuş. yüz lira dedi kilosu. Buna da ata tohumu dediler.
Bu da mı haşlanıyor?
Reçeli harika oluyor.
Benim patlıcanım orada mı aldım burası patlıcanım?
He?
Bu da mı haşlanıyor?
Patlıcan. Bunları dekor amaçlı alıyorlar buradaki bayanlar. Bahçesi olanlar da üretmek için alıyor.
Yemek için.
Yani tazeyken yeniliyor. Şu an yenmez. Şimdi alanlar işte mutfağa koyacağım. Çalışma masasına koyacağım. Kapı süsü yapacağım.
<laughs> Anladım. <laughs> Hadi aldım.
Bak diyor onları tereci mereci diyor paylaşma diyor.
<laughs> Ben bilmem.
<laughs> Bak diyor. Bir de mahkemelik oluruz mu diyor.
<laughs> Ne konuşuyordunuz?
Hiçbir şey konuşmuyoruz. Havada suda.
<laughs>
Çay ver. yüz lira efendim kilosu. Şeker alayım.
Yok. Evet. <laughs> Yine.
Oysa çaya acelesi yok, içeriz.
<laughs> Hadi buyur, bir şey daha tadıyoruz bakalım. Bal.
Oh, aynen böyle batıracaksınız işte.
Hmm, ha. <laughs> Şöyle oh.
Batır, ha?
Dökmeyeyim de.
Yok, zarar vermez. Başkanım.
Yok güzel güzel olması güzel.
Beğenmiş.
Balık bitince buraya geliyorum. Nar ekşim bitti, onu
Ne balı bu?
Kekik balı.
alacağım.
Bu kekik balı.
Bozda.
Bir ara ben senden turşu aldım değil mi? Turşu var mı?
Almışındır. Kışın sattım ben ya.
Evet, hep turşu isimleri var. Değişti.
Hayır. Ben değilim o zaman. Benim bu sabit.
O da böyle.
Yok, bende öyle resim yok. Ama biz satıyoruz, yapıyoruz yani. Gel.
Kokla bakalım. Anladın mı?
Evet, güzel.
Beğendin mi?
Kokusu güzel. Azıcık tadayım.
<laughs>
Daha alayım.
He?
Bir çubuk daha alayım, anlarım herhalde.
Keşke ekmeğim olsaydı şöyle balsam ben biraz konuşsam. Acıktım ben de aklımdan neler geçiyor biliyor musun?
Bayılırsın.
Şunu yakınlaştırayım da.
Hmm.
Evet doğru, akar gider değil mi?
Şunu al sen. Aynen. Heh, salla gitsin.
<laughs>
Vallahi güzele benziyor.
Yarasın annem.
Eser miktarda geldi ağzıma.
Benziyor demeyeceksin bir kere.
Ağzıma eser miktarda geldi. Hiç anlamadım.
Haftaya artık, haftaya.
Haftaya geleyim ben.
yirmi lira efendim.
Ama olsun bakalım o bitince.
Sıra pekmezde.
Bu kestane pekmezi.
O bitince.
Bunu hiçbir yerde bulamazsın.
Oo.
Bana söyleyeyim. Potasyum yükü bu. Potasyum. Bir kaşık bir atıyorsun.
Bak bu çok güzel. Bu mesir macununa benziyor.
He?
Evet, tarçın bir şey var bunda.
Baharat var içinde.
Tarçın var.
Bunda bir şey var.
yüz lira efendim kilosu.
Tadı, tadı ona benziyor. Mesir
Kestane pekmezi. Komple potasyum. Yaparsın yapar. Sen kabiliyetli bir insansın.
Anlatırsam yaparsın dedi. <laughs> Sırrını vermedi sana annem.
Evet. Her, her zaman var bizde, alabilirsin istediğin zaman.
<laughs>
Kızarmış mis gibi, fırından çıkmış gibi. Üstüne tereyağı sürsen, biraz bal döksen, deri tulum peynirini koysan, yemez mi? Yer.
Bir dilim olsa ya.
Sen bu kızı bu kadar güzel bir lezzetten neden alıkoyuyorsun? Bana onu söyle.
Diyor ki ölmeyeceksin mi?
Bir de tamamen de kesmek de doğru değil diye yavaş yavaş buna geçiyorum ben.
Kesmeyeceksin. Ben onu şimdi yesem yarısını yerim. Bak ip gibiyim.
<laughs> Gibi.
Üreten bir insanım. Ama bu işi çok sevdiğim için haftada bir gün pazarcılık yapıyorum.
Hmm.
Başka iş karışmıyorum.
Cheers.
Evet.
<laughs>
Anladın mı?
Şeyi mesela brokoli, kereviz, bunları kışın değil mi daha çok?
Güzel ürünleri satmayı çok seviyorum. Hangiler?
Brokoli, kereviz.
Yok. Bende pırasa var. Brokoli vardı. Kereviz vardı. Bizim orası yayla olduğu için biz kışlık sebzeleri yazın çıkarabiliyoruz.
Allah Allah.
Yazın derken yaz bizim orada kalmadı yani. Ağustos'un on beş yaz, on beş kıştır. Yaz bitiyor.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Annemi burada bıraktım.
Görüşürüz o zaman.
Size de güle güle.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet.
Her hafta buradasınız bundan sonra, her hafta.
Her hafta bundan sonra buradayız. Hadi annem cheers. Evet, ne yapıyoruz? Abone oluyoruz artık. Ben çıkıyorum. Artık bana yetti. Saatlerdir buradayım. Yeter. Biraz yürüyeyim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone oluyoruz. Katıla tıklıyoruz. Bu annemin isteğiyle olan bir videoydu. Pazara gidelim, pazara gidelim. Annemizi mutlu ettik. Özleyenleriniz muhakkak vardır. Anneli kızlı videoları seviyorsunuz. Ee, devamı gelecek. <laughs> Şöyle aboneler, katıllar arttıkça video koymaya devam edeceğim demiştim. Bakıyorum. Ne kadar ekmek o kadar köfte. <laughs> Görüşürüz.